Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte taksici olduk. Hmm, bakalım taksici olarak beni nasıl harcayacaklar? Ağırlayacaklar. Taksimize biniyoruz. Işıklarımızı güzelce bir yapıyoruz. Okey. Şimdi çok güzel bir taksi olduk. Araç rengi yapalım. Premium olmadığımız için ara, aracımızı renk yapamıyoruz. Oh my goodness. Aa, şuraya taksi diye bağıralım. Taksi. Ben durağa iniyorum arkadaşlar. Oy, taksi takla attı taksimiz. Wow. Neyse tekrar şey yapalım. Caddeye iki tane taksi aldık. Bir şey olmaz. Şöyle. Taksiye binsinler, ben de götüreyim istiyorum ama şu an hiçbir yolcu gelmiyor. Buna çok üzülüyorum. Gelin artık yolcu. Taksicim. Taksi isteyen var mı? Şu an şuradan bir geç geçersem çok iyi olacak da. Ama çok kilolu bir arabamız var. Ondan geçemiyoruz. <laughs> Arabacım niye, araba beycim sen niye bu kadar çok kilolusun? It is going. Buradan gidersem de denize düşeceğim. Hayır hayır hayır. Ay, havuza düşeceğim. Ne yapacağım ben? Taksiye binin artık ya. Binin taksiye. Taksi taksi. Taksi.
Aa, fakir bir tane çocuk gidiyor. Kim ona? Kucağıma alayım bari onu, gelsin. Nereye istiyorsun diyeceğim ona. Nereye gitmek istiyor acaba çocuk? Taksiden indi. Ay, taksiden indi ya. Arabayı çekin şuradan ya. Çocuğum, çekil arabadan. Bakayım ben bundan geçebilir miyim? Bindi. Nereye gidecek acaba bu?
Şu dükkandan bir şey alayım. Açık mı acaba? E kapalıymış ya. Neyse. Gideyim de bari bir şeyler bir, bir dükkana falan gideyim. Sabahtan beri çalışıyorum zaten. Bugün Marmaris'e gittim geldim bir. Oh. Yarabbim. Bugün on bin lira kazandım. Çok mutluyum ya. Abi foto Aa, kuzenim fotoğraf atmış. Neyse. Ah. Arkadaşlar, eee, bugünlük videom bu kadar. Part iki yapacağım diyeceğim ama taksicilik şimdi yaptım. Sonra bir aile vlog da çekerim. Aile bulurum. Kuzenim gelecek yarın. Kuzenimle birlikte aile vlog çekeriz. Sizi çok seviyorum. Sizi acayip çok da öpüyorum. Sizi çok seviyorum tekrardan diyorum ve bay bay. Çıkalım. Abone olmayı unutmayın.